Daha bunun yanında başka şeyler de sıkıntı.
Çözecekse niye bizi çağırıyorsunuz toplantıya? Tamam, sıkıntı değil abla. Söyle. Sıkıntı mesela.
Çok özür diliyorum. Sıkıntılarınızın başkanların haberi var mı sıkıntılardan?
Bugüne bak şu saate kadar en baştan beri İlhami abiler başladılar. Sıkıntı konuşmayı dile getirmeyi özel olarak odada konuştu. Sıkı- Sıkıntılar konuşulduğu zaman herkes- Bir dakika abi, ben seni dinledim.
Arzu Hanım, ben bir tane şey vardı. Onun için ben şey yaptım. Bir söz aldım, istedim.
Tamam. Bak senin sıkıntını başkaları da yaşıyor. Senin sıkıntının çözümünü duyan kendi sıkıntısını da çözer. Anlatabiliyor muyum? Ee, sonra Soğan Hanım'ın söylediği bir sıkıntı vardı. Buna biz de dahiliz. Ve diğer abimin söylediği sistem çalma sıkıntısı. Hepsi problem. Bunları tek tek çözüm bulun. Biz de bilelim ne yapılır ne yapılmaz. Ama savaş çağrısı yapılmadı bu toplantı.
Abla ben- Savaş çağrısı değil. Burada olurken şu toplantısı veya şu toplantısı olarak çağrı yapılmıyor ki.
Şimdi şunu
Yani bu oyun
Ya bakın biz-
söyleyeyim sizlere.
Ya şu an çok gereksiz bir tartışma var orada. Ya savaşalım ya da
Ee, sorunu, sorunu olmayan herkes odasına geçebilir.
Savaşına da gelen. Ben savaştan zaten biri değilim.
Sorunu olanlar kalabilir.
Bir dakika.
Ee, sorunu olanlar bir üst odaya çıksın. Bir üst odaya çıkalım.
Muhammed.
Misafir odasına.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika beyler, bir, bir kelime de ben söyleyeyim.
Muhammed ben bir konuşabilir miyim?
Burası, buraya şu anda savaş için değil, toplantı genel şeyler konuşulması için toplantı olarak çağrıldı. Bütün üyeler çağrıldı. Başkanlar, danışmanlar değil. Burada tüm alyansın hakları herkes söz hakkı düşse de bugün iki saatte sürse, üç saatte sürse gerekirse bu konuşulması lazım. Bunu ne oluyor biliyor musun? Baştaki balık baştan kokar misali bir şey yapıyorsunuz siz bakın. Demin bayan arkadaşım söylediği haklı. Ne olursa olsun eğer toplantı için çağrılırsan kandırarak savaşa getirilmez insan. Bir kere kanar.
Ya adam toplantı var demiş yönetim. Kandırılacak bir şey yok. Sen şu an boş tartışmaya giriyorsun orada.
Allah'ını seversen savaş savaş savaşmıyorsan savaşmazsın ya. Burası savaş oyunu bu ya.
Bir dakika. Ben bir şey söyleyebilir miyim abi?
Savaş oyunu da savaş savaş savaşacağız, savaşmayacağız diye tartışıp duruyorsunuz ya. Nedir ya?
Çok özür diliyorum. Ben bir lafa giriyorum. Çok özür diliyorum. Bir şey diyeceğim. Çok çok özür diliyorum Hamza abi. Hamza abi bir şey diyeceğim. Bakın eğer üyelerin, bakın üyeler bir sıkıntınız varsa başkanlarınız var. Başkanlardan bu zamana kadar yönetime bizim şu sıkıntımız var, bizim bu sıkıntımız var diye gelen kimse olmadı. Kimin ne sıkıntısı var? Biz hiçbir şeyi bilmiyoruz.
Ben bir konuşabilir miyim arkadaşlar? Müsaade var mı? Ben oyunu bıraktım bir senedir. Ben üçüncü haftam, üç haftadır şu an ilk defa ben bu T S'yi bu kadar kalabalık görüyorum. Niye? Toplantı var denildiği için bu savaş odası bu kadar toplandı. Yani bak toplantı var denildiği için toplandı.
Ee, oyuncular, kişiler, danışmanlar, filo başkanları, etkinlik dediğiniz iki günlük olan bir şey, bir haftalık olan bir şey veyahut da on günlük olan bir şey. Bir tane arkadaşınız N P C'nin son atışını aldı diye kalp kırılmaz. Kişiler birbirleriyle odalarına gidildi, gidip o ona kızıp, o ona kızıp öyle bir işlem yapıldığında hoşnut olmaz. Ee, baktığınızda toplantı odası den, denildiğinde bu T S iki yüz otuz kişiyken şu an iki yüz kişi olarak toplantı odasına çıkabiliyorsa Komodorlar seslendiğinde yüz elli kişilik T S'de neden kırk kişi çıkıyor arkadaşlar savaş odasında? Bu bir. Gücünüz varken neden güçsüz konumda duruyorsunuz? Bu iki. Üçüncüsü, adamlar şu an odayı dinliyordur, dinlemiyordur bilmiyorum. Dinleyenler şu an sizin şu yaptığınız hareketlerden o kadar çok seviniyorlar ki siz bu kadar gücünüz varken bu adamlara karşı böyle susup kalıyorsunuz. Neden? Gücünüzü kullanmayı bilmediğiniz için. Bakın, gücünüzü kullanmayı bilmediğiniz için iki yüz tane gemi, iki yüz tane arkadaşı, iki yüz tane oyuncu, şurada görmüş olduğum kırk beş tane adanın kırk tanesinde ada var. Adanın bir tanesini yıkmak on beş dakika. Yani şurada boşuna konuşuyoruz, boşuna kalp kırıyoruz şu an.
Bir de N P C için. Bu benim sanatçımı aldı, bu benim şeyimi aldı. Ya abi e, daha önemli olaylar var ya. Rakip bak, bütün adalar onda. Aslında doğru düzgün giremiyorsunuz. Sağda solda sürekli batıyorsunuz. E bir toplanılmış burada. Ne için? Rakibi ezmek için. En önemli amaç bu değil mi şu anda burada? Bu. E, o zaman N P C olayını veya T S olan birbirimize olan sıkıntılarımızı bir sonraki zamana konuşuruz. E, toplanılmış arkadaşlar sağ olsunlar. Bir organizasyon yapmışlar. E, toplanmışız. Şimdi işimize bakalım. Sorunlarımızı sonra çözelim ya.
Hiçbir zaman böyle bir genel toplantı olmuyor ki. E, sorunlarınızı çözeceksiniz.
Tamam, yaparız abi.
Ben
Volkan abi, başkanımızın haberi var mı herhangi bir sıkıntıdan? Hani onu diyoruz. Hani çünkü hiçbir şey gelmedi yönetime. Yönetim benim bilgim yok yani.
Arkadaşlar iki gün önce başkanlar toplantısı yapıldı.
Pardon, Ne konuşuyorum ben?
Herkesin sıkıntısı soruldu.
Demin o arkadaş kim bu?
Ben de Volkan abi. Ben ben dedim.
Ha, bak şimdi e, nacizane e, şöyle söyleyeyim. Başkanlar toplantısında başkanımız yoktu, yerine ben katıldım. Bu toplantıda bir takım şeyler söyledim. Buradaki kişiler kimse onlar biliyorlar kendini. Toplantı yapacağız, bu dileklerinizi yerinize getireceğiz, e, söyleyeceğiz dediniz. Üstünden bir buçuk ay geçti. Daha bir kere toplanmadınız ya. Siz başkanları e, suçluyorsunuz. Başkanlar zaten konuşuyor. Başkanlar olmasa zaten buraya kimseyi toplayamazsınız siz buraya. Buraya gelenler emir kulu değil, buraya gelecek insanlar. Zevk için oynamaya gelen insanlar. Lütfen bunu da göz ardı almayalım.
Abi kimse burayı zorla getirmiyor ki zaten.
Kimse emrivaki tarzında bir şey yaptık mı bu zamana kadar?
Biz,
Odaları biz, odaları bir dakika özür diliyorum sözümü bitireyim. Odaları biz hiç emrivaki topladık mı bu zamana kadar?
Ben
Siz şu an beni kırıyorsunuz ama.
Hayır, benim bahsettiğimi siz anlamıyorsunuz.
Bir kere bir toplantı yaptınız. Bizim başkanımız katılamadı. Ben yerine geldim. Siz anlattınız, ben dinledim. Çünkü benim yetkim yoktu.
Bak
Size göre mevkim yoktu. Ben de katıldım. Hatta dile getirdim. Bir takım örnekler verdim size. Dile getirdim ve bunları dedim paylaşın. Buradaki insanlarla paylaşın dedim. Ve bunun üstünden bir buçuk ay geçti. Siz daha bir kere toplayıp da benim söylediğimi veya başkalarının söylediğini burada insanlara söyleyemediniz. Siz başkanlarla yol alıyorsunuz. Başkanlarla yol alınmaz burada. Burada insanlara birebir bir şeyler anlatmanız gerekiyor.
Volkan abi.
Bundan kaybetti zaten.
Savaş mavaş yok abi ya abi.
Yıldız bundan kaybetti.
Arkadaşlar lütfen. Lütfen.
Şey, pardon.
Arkadaşlar.
Your channel was edited.
lütfen. Toplantıyı burada kapatıyoruz.
User joined your channel.
Herkes odasına geçiyor. Bir başkanları da lütfen toplantı odasına.
User joined your channel.
Geliyorum.
User left your channel. Your channel. Your channel was edited. User left your channel. Your channel. User
Kendini at. At abi. Gelmiyorsunuz ya. At haritadan kendini.
User disconnected from your channel.
On gemi savaşıyoruz o zaman.
Abi on geminin savaşmasına olmuyor. Diğerleri gelmiyorsa.
Gelmiyor diğerleri.
User left your channel.
O adamlar var ya on beş yirmi gemi, altmış gemiye battık ya. Tamamdır, gönlünüze sağlık. Hayırlı akşamlar. Herkes...
Saymanın alakası yok ki, armut gibi bomba yiyor.
Gerek yok abi. Tamamdır abi, herkes odasına geçebilir. Gönlünüze sağlık.
Abi şu anda Y S A otuz bir birde, şey otuz sekiz birde özgürlük kesiyor biz savaşırken.
Abi Y S A ile alakası yok ki ya. Burada altmış üç gemiyiz, on beş gemiye madar olduk ya.
Tamam da A S R'de var içimizde kesen. Ben şimdi ışınlandım.
Abi isim ver abi, isim ver. At.
Abi
Abi yirmi altıda ne işin var?
Solan Türkçe. Ben şimdi ışınlandım abi.
Abi tamam. Tartışmaya gerek yok. Herkes odasına geçebilir. Hayırlı akşamlar.
User left your channel. User left your channel. Your channel. User left your channel. User left your
Ya bak altmış üç gemiyiz, on beş gemiye madar olduk ya. Sür abi şu sol sol tarafı, adanın soluna sür. Adanın soluna sür olduk ya. Sür altmış üç gemiyiz, on beş gemiye madar olduk ya. Bununla devam. Abi sürün ya. Bak altmış üç gemiyiz, on beş gemiye madar olduk ya. Sür abi şu sol sol tarafı, adanın soluna sür. Adanın soluna sür. At abi haritadan kendini at. At haritadan kendini at. At abi. Gelmiyorsunuz ya. At haritadan kendini.
Ya ben Google Mehmet de yarın öbür gün gidecek. Ben onun Abdullah'ın yanına gideceğine eminim yani. O Abdullah'a çalışıyor.
O, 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 o hala ona çalışıyor canım. O da
Zaten amaçları bu yani.
bir şey yok.
O her türlü Abdullah'a çalışıyor.
Çünkü burada ne kadar yapıcı olmak istersek o kadar bir şeylere diretiyorlar, o kadar sıkıntı çıkartmaya çalışıyorlar. Samimi olan insan yapıcı olur, eyvallah der.
Yardımcı ol.
Bak şu an alyans yetkilileri tek tek filolarla konuşuyor. Fark ettin mi abi? Şehreneye girdiler komple. Ondan sonra Kara Yıldız filosuna girdiler.
Muhammed'in oralar.
Ben eee bir beş dakika Gudik'le konuşayım da geleyim abi. Gudik bana bir şeyler ötecek. Bir bakayım hele ne ötecek. Çok merak ettim.
Tamam.
Ben belki yıl- yıllardır konuşmuyorum Gudik'le.
Tamam Engin.
Bir pokeledi beni. Şey yazmış. Biz bir ateş yaktık kanka ama yanımızda sizin gibi düşünen adamlar yok yazmış. Hele bakayım ne ötecek.
Oo, sıkıntı büyük.
Bu uyuşamazsan beni de çek Engin.
Engin dediğim gibi Engin de- dedi, dedi Engin dediğim gibi sabret biraz. Yanımda sabret. Bak vallahi farklı olacak şeyler. O şeyler ben biliyorum zaten ki.
Sakin ol Engin, burada ateş yanıyor.
Çözmeye çalışacağım abi.
Bomba patlayacak.
Bu şunun bir şunun ötme, öt, öteceklerini bir dinleyeyim geleyim ben.
Yine de gel bakayım.
User left your channel.
Hayır. Bura var ya bura
Pamuk ipine bağlı Hamza bura.
e, ne Hanife abla varmış neyse.
Ne oldu?
De de hadi kız gitsin yayını yapıyor.
Yok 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 yok. Bura başka türlü söyleyeyim.
Ya o bizden erkek ha.
Bura bura ha, bura yok yok olsun.
Kızdın mı? Onu diyor ananın altına yakıyoruz. Bu çocuğu değil yazıyor.
Yok ya olsun.
Öyle bir abla işte.
Olsun. O benim ablam. Onun yanında terbiyesizlik yapmam.
Kalıp kalıp
Poker
Şimdi başka
kapatacak
poker.
türlü söyleyeyim.
vaziyet alalım diyorsun abi.
Poker bana. Diyor halen ıslık çalıyor da daha ver.
Yukarı, yukarıda, aynen yukarıda otuz tane adam savaşıyor. Aşağıda yüz, yüz on tane, yüz yirmi tane adam bekliyor. Bu ne demek? Adamlar savaş odası topladı. Diyorum ki toplayın savaş odasını. Abi gerek yok, şu yok, bu yok. Niye öyle diyor biliyor musun? Çünkü gelmiyor millet.
Salak bunlar. Kel bunlar dahadır abi. Bunları parçalaması normal.
Kendimize bakalım. Dediğim gibi her zaman yaptığınız gibi burada bazılarına muhabbeti bol tutun. Kendimize kimi çekebiliriz onu bak- bakın.
Sen odasına gittiğimiz yok ki. Kimle muhabbet edeceğiz Hamza abi? Kimseyi tanımıyoruz ki burada.
Edeceksin, edeceksin. Tanışacaksın yavaş yavaş.
Ne yapayım? Adala, şey, milletin odalarına dalayım mı? Selam vere vere. Yalnız kaldım da, kıldım da. Öyle mi?
Tüh, neyse.
Hamza abi bak şu sırlardaki Ünyeli bizim odalı. Chatten, şeyden, chatten bazen yazışıyorduk ondan. Gideyim dalayım odasına, ne haber diyeyim.
Boşver, sırlara falan takılma.
Aman abla, sırlar bizden <laughs> uzak dursun.
Ha? Uzak mı dursun? Tamam o zaman.
Ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü.
Başka da Yıldız Filosu'ndan başkası yok. Onu da tamamı değil, birkaç kişi ismi tanıyor. Heybetlidir, meybetlidir anca.
Hah.
Gel ya müdürüm.
Olsun abla sen, sen ne?
Ben müdürüm aynı benim gibi. Hiç.
Bura, şimdi bu alyans var ya, bu alyansta kaç tane baş var ben söyleyeyim mi Kenan dayı sana?
Bura en az dört baş.
Bak <clears throat> ne dört başı ya.
En az en az.
Bak bak. Gudi'nin tayfası var bir. Tuana var iki. Baltanlı'nın filosu var üç. Emin Efe'nin tayfası var dört. Tamam mı? O zaten e,
Bir de Afran var. Ha, Gudik de aynı yerde. Afran Gudik aynı yerde.
bak bizimle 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 Muhammed'in tayfasını sayarsan var ya burada yedi sekiz tane baş var yani. E, işte düşün. Biraz önce başka bir şey dedim de demedim işte düşün ne olur o kadar şeyin olduğu yerde.
Hamza bak benim dediğimi dinle. Kimseye gidip şu günlerde hiçbir şey yumurtlama. Tamam bekle. Millet sana yumurtlasın.
Yok canım ben onlarla falan muhatap olduğum yok ki Kenan dayı sadece savaş konularında.
Hiç he he. Gidip de işte onunla konuşuyor, bunun odasına gidiyor, ne yapıyor, ne oluyor falan hiç karıştırma.
Yani, yok canım yok yok. Yok yok. Yok, yok. Savaş oda ben sadece savaş şeyinde mevzusunda bugün çağırmış işte yıldızlar ne yaptılar dedim ki arkadaş ben varım. Ben her zaman söylüyorum. Şey yıkmak için herkesin her şeye varım. Yani daha daha çağırıp durmayın. Geçen de söyledim. Geliyorsa tapınak vuruyorsa vuralım, ada vuruyorsa vuralım, ne istiyorsa onu yapalım. Yeter ki yapsın dedim yani.
Şimdi tek bir mevzu var Hamza. Bakalım sana kim gelecek teklife, ben onu merak ediyorum.
Ne konuda?
Yani biz bir ateş yaktık. Allah'ın Hamza baba diye.
Gudik, Gudik bana gelemez ona siktir çekerim. Buradaki en şerefsiz adam Gudik.
Ya sen ne diyeceksin, şerefini şerefsizini düşünme. Bak Hamza bazı olaylara şey etme bak. Nasıl diyeyim sana? Duygusal yaklaşma. Böyle gene gibi robot gibi koy. Programlanmış bir robot gibi.
User joined your channel.
Herkes anla dinle. Kimseye sıkıntı çekme.
Aleykümselam.
Buna çekerim abi. O, o çok yamuk bir adam.
Ya abicim bak ben sana diyorum. Senin kaybın burada. Bak iyi dinleyici olacaksın. İyi dinleyemezsen iyi anlatamazsın, iyi yönetemezsin. Dinlemeyi bileceksin. Dinle. Herkesi dinle ama istediğinle ittifak yap, istediğine siktiri sonra çek. Ama diyorsun valla Arif olan anlar. Eşbi eşbi.
Dört kişi deyince direkt biliyorsun dayı ya.
Özgür'ü diyor herhalde ya.
He işte.
Öyle diyorum ben. Başka çomar var mı? Boş beleş.
Öyle öyle, öyle, öyle söylemiyorum. Boş ver. Kötü laf kendisinde kalsın.
Ya Ali Baba ben böyle şeye gıcık alırım biliyor musun?
Boş ver.
Adam beş dakika delikanlı olacak. Yani kan susamıştı kaçmış. Yani arkasında dört gemi takmış üstüme sürüyor. Ha?
Gerek savaşak dayı.
Ondan sonra da sağda solda konuşuyorlar.
Gerek savaşak dayı ayrı.
Bilmem abi, bir adam tek başına dolaşamıyorsa sağda solda fazla havlamayacak. Dolaşacak, batıracak, ya yıkacak, yıkılacak ama konuşacak. Eyvallah. Böyle dört kişiden, beş kişiden götünde gezip ondan sonra böyle var konuşanlardan kim olursa olsun gıcık kapıyor.